Poyraz, Elif. Poyraz neredesiniz? Gel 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 gel. Çok önemli bir şey oldu. Elif gel gel gel.
Ne oldu?
Az önce internette haberde bir, bir şey gördüm ama çok önemli bir şey.
Aha.
Elif gel buraya, gel gel gel.
Yine ne oldu?
Ne gördün?
Ne önemli?
Beni şimdi iyi dinliyorsunuz. Bak şimdi. Az önce internette gördüm, tamam mı? Bir tane ağaç varmış. Bazı insanların bahçesinde oluyormuş bu ağaç ama herkeste değil.
Allah Allah.
Ağaç sihirliymiş. Ağaçtan ne diliyorsan ağaç onu veriyormuş sana.
Herkese. Anne herkese.
Elif ben neyi gördüm peki? O ağaçtan bizim bahçede de var. Hemen aşağı iniyoruz, hadi bahçeye.
Nasıl?
Tabii ki. Gördüm, aynı ağaç.
Gele gele bizim eve gel. <laughs>
Elif aynı ağaç bizim bahçede de var.
O zaman ben bir sürü şey isterim.
Kızım oyuncak istersen ne istersen.
Lira, altın, şeker, karavan.
Şeker falan ne istersen. Para ne istersen. Hadi koş koş.
Oo!
Aşağı iniyoruz.
Koş koş koş.
Gerçekten bak doğru söylüyorum. Aşağı çabuk inin, hangi ağaç olduğunu bulacağız.
Dur dur ben şunu lambaları söndüreyim dur.
Gel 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 yavaş. Yavaş anneciğim, dur ışıkları yakayım. Dur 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 yavaş. Düşeceksiniz ya. Poyraz'a bak ya. Nasıl önden koştu görüyor musun? Nasıl heyecanlandı. Bekle bekle Poyraz Ali, bekle anneciğim bekle. Biz de gelelim ya, bekle. Hangi ağaç olduğunu sırayla bulalım. Elif bekle anneciğim. Elif dayanamadı koştu ya. Bakar mısınız ya? Meraktan Poyraz emzini düşürdü babası, bak görüyor musun?
Buraya mı atmış?
Elif gel gel anneciğim bir dakika. Kızım bekle, beni de bekle. Hemen koştu ya dışarıya. Elif hangi ağaç olduğunu şimdi ben biliyorum Elif, bir dakika. Bakayım şöyle he.
Hangi ağaç? Dur şekerim.
Gelin bakalım.
Ayakkabını giydireyim dur dur.
Hadi babası giydirsin
Gel.
Anne ninni diyor.
ayakkabısını. Gel gel Elif nini diyor. Gel gel yanıma gel. Acaba hangi ağaçtı ya, şu muydu? Bu olamaz, hayır. Elif şuna benziyordu. Elif galiba şu ağaçtı.
Anne ben de gördüm ağacı.
Elif buydu bu. Evet evet eminim ya, bunlar değildi. Bir dakika.
Hayır anne buydu buydu buydu.
Biraz daha yakından bakayım. Kızım bu değildi, hayır.
Anne yanında heykel olan hep diyorlar.
Elif hayır, ağaca dokunuyorduk böyle, ağaçtan bir şeyler düşüyordu aşağı doğru.
Anne dokunayım o zaman.
Gerçekten öyleydi böyle.
Bu muydu?
Bak şöyle mesela ağacı şöyle biraz sallıyorlardı. Bak şöyle şöyle sallıyorlardı, ne istiyorsan mesela. Önce şöyle diyorsun mesela. Bana para ver ağaç diyorsun, tamam mı? Böyle sallıyorsun, paralar falan dökülüyor yerlere.
Anne şu an yaptın ama olmadı.
Evet ama bu olduğuna eminim Elif. Yani bu mu değil mi tam bilmiyorum ama bence bu yani.
Anne ama yaptın olmadı yani.
Ya
Yapsaydın olurdu.
Dilek tuttum dilek dilek dilek.
kızım önce içten söylemek gerekiyor. Ben öylesine söyledim.
Olur.
Ben içten söylemedim ki, öylesine söyledim şu anda. Ama bu ağaç olduğuna eminim Elif. Bir dakika dur dur. Bir dakika. Bu ağaç konuşuyor galiba.
Elif onları bana verir misin?
Dur dur dur. Bir dakika. Sesler geliyor ağaçtan. Bir dakika.
Aradığımız ağaç sen misin? Sen sen hemen bir işaret ver de bulalım şu ağacı. Yoksa burada dünya kadar ağaç var. Nasıl bulacağız onları biz?
Evet, aradığınız ağaç benim.
Demek ki buymuş.
Buymuş.
Yaşasın, ağacı bulduk.
Elif ben ne isteyeceğimi biliyorum.
Doğru ağacı bulduk.
Sakın. Ben ne isteyeceğimi biliyorum.
Elif bir dakika. Dur dur
Ne?
Ben
bir soralım bakalım. Her istediğimizi veriyor muymuş?
Ben para isteyeceğim.
Bir saniye bir dakika dur soralım önce.
Bize şimdi şöyle içinden her istediğimizi veriyor musun?
Elif her istediğimizi veriyor musun diye bir sor bakalım.
Bak sallıyorum şimdi.
Elif öyle olmaz, bir soralım önce.
Ee,
öyle bir
Ben sadece çocukların isteklerini yerine getiriyorum. Büyükleri oyuna almıyorum. O yüzden babanı oyunun dışına gönder çabuk.
Nasıl?
Duydunuz mu Elif? Ağaç ne dedi?
Ya ben oynamıyorum ya.
Sadece çocukların istediğini söylüyormuş. Yerine getiriyormuş Elif, büyükleri dinlemiyormuş.
Canım ağacım, canım.
Baban gidiyor.
Sana her gece, senden her gece bir şey isteyeceğim.
Hadi bakalım başlayalım mı?
Sana yemek de götüreceğim.
Başlayalım o zaman. Hadi bakalım Elif gel bakalım.
Hadi.
Şimdi başlıyoruz. Ne isteyelim önce ağaçtan Elif? Baban da gitti içeriye doğru. Ne istiyoruz? Ne oldu?
Vallahi ağaç evde sihirlidir.
Neden?
Kapı kilitleri açılmıyor. Vallahi.
Eyvah! Ne yapacağız şimdi? Burada kaldık. Eyvah!
Dur kıracağım.
Burada kaldık. Elif kapıda kaldık Elif.
Harbi kaldık.
Kapı kilitlendi, açılmıyor. Ne yapacağız?
Aha vallahi yandık.
İçeride dışarıda kaldık.
Bu niye öyle oldu ki?
Vallahi yandık. Anne gerçek ya.
Vallahi gerçek.
Elif! Ağaç bize sihir mi yaptı evimize? Bir çıkın bakalım.
Allah.
Çık çık çık. Elif bir dakika. Dışarıda kaldık. Ne yapacağız şimdi? Aa, açılmıyor. Gerçekten burada kaldık. Eyvahlar olsun.
Ne yapacağız?
Eyvah eyvah. Gerçekten açılmıyor. Ne yapacağız şimdi?
Anne ne yapacağız?
Yardım isteyelim hemen. Ağaca söyleyelim açsın Elif kapıyı. O yaptıysa eğer, tamam mı?
Bir kapı açıldı baba. Haydi Allah sana.
Haydi bakalım biz de gelelim ağacın yanına.
Öyle mi oldu?
Sen git git git.
Siz, siz var ya bana geleceksiniz.
<laughs> Elif ağaçla ne istiyoruz şimdi? Elif hadi bakalım. Önce para mı istesek ne yapsak acaba?
Ee, para isteyelim.
Önce para mı isteyelim? O zaman şöyle yapalım. Gel tutalım aynı anda. Bir, iki, üç. Önce dilek, önce isteğimizi söylüyoruz, sonra sallıyoruz. Sevgili ağaç, Elif'e bir sürü para ver. Bir, iki, üç salla. Elif! Elif inanmıyorum. Ne oluyor ya? Elif ağaç gerçekten bir sürü para gönderdi. Elif.
Zengin oldum.
Poyraz topla topla paraları Poyraz. Ağaç bize gerçekten de bir sürü para gönderdi. Elif baksana ya. Elif.
İki.
Elif bu ağaç gerçekten sihirliymiş. Hemen önce paraları toplayalım tamam mı Elif? Sonra bir daha ne isteyeceksin Elif? Sonrasında ne istiyoruz?
Anne vallahi bunları topladıktan sonra da abur cubur.
Ne isteyeceksin? Ya abur cubur mu isteyeceksin Elif? Başka şeyler iste ya. Baksana şuna ya Elif, hadi toplayalım hadi hadi. Yapışmış ağacın üstünde hala paralar var Elif. Hadi hepsini toplayalım bir an önce.
Şimdi paraları şöyle <laughs> koyuyorum.
Cebine mi koyacaksın? Ver, ver içeri koyalım, ver ver. Ver.
Evet hadi.
Poyraz sen ne yapıyorsun? Hayır. Ne yaptın? Paraları döktü, hepsini kaçırdı Elif. Koş yakala. Koş.
Paraları döktü gitti mi?
Yakala yakala hadi, abur cubur isteyeceğiz daha. Elif paraları koydum içeri anneciğim.
Anne ağaç paraları rüzgar gülü verdi. Koş.
Ne diyorsun? Rüzgar gülü mü istedi Poyraz? Aa çok güzelmiş.
Anne dedi ki, anne dedi ki, abla falan dedi ağaca.
Şimdi sende sıra, ne istiyorsun? Onu mu verdi?
Ona dedi ki o da hem bak anlıyor dediklerinden.
Aha, hadi gel gel.
Dedikleri ağaç anlıyor.
Öyle mi? Hadi gel şimdi ne istiyorsun sen? Abur cubur mu? Gel bakalım nasıl bir şey istiyorsan söyle hemen ağaca. Çabuk çabuk hadi bakalım. Süremiz dolmak üzere. Bunun bir süresi vardı galiba. Geç bakalım yerine şimdi.
Her yerde sürüsü yok mu sonsuza dek.
Geç. Geç bakalım yerine şimdi ne istiyoruz önce? Söyle bakalım ağaca.
Ee, ağaç.
Evet. Sevgili ağaç.
Bir dakika.
Evet.
Sevgili ağaç sen bize çok güzel dolu dolu jelibonlar.
Hey, ya olamaz jelibon mu ya?
Şey, ee, böyle dümdüz bir şey vardı.
Hadi başlıyoruz.
Onu, onları ver.
Bir, iki, üç salla.
Aa! Elif ne oluyor Elif? Elif neler oluyor böyle? Elif ağaç neler gönderdi bize? Bu da ne böyle?
Yaşasın sen, çok yaşa.
Ya Elif sen neden böyle şeyler istedin ya?
Ben hepsini yiyeceğim. Biraz daha gelseydi.
Keşke biraz daha mı gelseydi? Ha! Elif! Yok artık kızım, ne yaptın? Elif sen neler istedin böyle?
Aç sana kafamı mı aç dedim.
Elif gel buraya, gel gel. Şuraya bakar mısın anneciğim?
Bari renkli renkli jeller de verseydi diyecektim.
Kızım bunlar ne böyle? Aa, hala geliyor bir şeyler.
Verdi mi o?
<gasps> Jel, sihirli jel. Metre sakızı. İnanmıyorum. Bu ağaç sihirli olmuyor.
Ay.
Elif daha geliyor, geliyor hala. Elif yürü içeri gidelim lütfen.
Daha bekle lan.
Korkmaya başladım.
Nerede lan?
Hayır.
Abi ağaçta bomboş.
Ağaç da bomboş. Nereden geliyor bunlar bilmiyorum. Hala bir şeyler. Aa, o ne ya? Çöpleri mi gönderdi? Ne yaptı bize en son?
Çöpleri gönderdi.
Ağaç. Çöpleri bize yollamış Elif. Elif bunları nasıl toplayacağız şimdi buradan bir sürü baksana. Bir sürü jelibon gönderdi. Elif'in dilekleri gerçek oldu. Hadi, hadi toplayalım hepsini Elif ya. Bu ağaç gerçekten sihirli çıktı. Bakalım neler yollamış. Ver bakalım bir göster bakalım. <gasps> Elif bunlar renkli renkli, inanmıyorum.
Anne açıldı.
Baksana.
Şunların güzelliğine bakar mısın? Bir tane açacağım.
Elif hepsi birbirinden güzel. Ben babanı çağırıyorum Elif. Ben içeri gidiyorum, o da gelsin. Ben babanı çağıracağım. Gelsin hemen görsün. Ya Elif cadıya dönüştü. Babası sen görmüyor musun Elif'in ne hale geldiğini?
Aha bayıldı. Bayıldı.
Bayıldı mı?
Şuna, şuna bak, bana bak.
Hii, bayılmış gerçekten de. Poyraz koş ablanı kurtar.
Bu çanta, çantaya girmek istiyor.
Çantaya mı girmek istiyor? Eve gitmek istiyor o zaman.
Bunu geri mi bırakalım?
Tabii tabii geri bırakalım. Koy çantanın içerisine.
Yok ya, günah ya.
Ya ne diyorsun, bu cadının kedisi Elif'i cadıya dönüştürdü.
Ya bak.
Bir de günah mı diyorsun sen gerçekten?
Baksana şuna. Ben bunu atmam, ben bunu atmam.
Koy içine, koy koy. Bir aç bakalım giriyor mu?
Hayır. Oh.
Ay bak bak görüyor musun, seni tırmalayacak. Bak seni de cadıya dönüştürecek. Aç bakalım bir çantasını, bakalım içine giriyor mu? Şunun tipine bak, ne kadar korkunç bir kedi bu böyle.
Oğlum.
Ay bu gerçekten cadının kedisi ya.
Gir.
Aç bakalım girsin içerisine. Heh, gir bakalım şimdi, nereden geldiysen oraya git, tamam mı?
Gir. Hadi.
Şimdi sana sihirli bir toz vereceğim, tamam mı? Onu götür cadı ablana, cadı ablan onu yesin, tamam mı?